Madem böyle olacağız o zaman hiç güvenme bana. Ve düştüm sana bir kez daha bana. Kaçar giderim birdenbire.
Alo kanka.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Ne bedeli kanka?
Ödeyeceksin kanka bedelini.
Kalbimi verdim ah üstünde tepinip bas diye mi? Düşmüşüm artık aşkın en dibine, kendimi bulamıyorum. Küsmüşüm yine kızıp her şeye herkese ama bir sana kıyamıyorum.
Beni bir pembeleri bir de yağmurlar, o buz kalbine değse korular. Beni mutlu sanmasınlar, içimden yüreğimi söküp aldılar. Başkası dokunmasın aman, o gözlere yandım yar. Eller
Ballı ballı viski yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldım.
Umurumda bile değil. Umurumda bile değil.
Bizleri de yap.
Türkiye biliyor.
Evet.
Alıştım sonra sana gerek kalmadı. Ey, çıkamayacağın düştün çöplükten. Kafam iyi ama öldün sen. Karalıyım iki dörtlük gel. Vicdanını gördüm ben. Etrafını örmüşler sana ihanet et.
Duelo, cara a cara, y no me ronques, baby, dispara. Que ya yo me puse el chaleco antibala. Y no te voy a mentir, te voy a hablar la clara. Contigo tengo un crush, echártela en la cara.
Brothers, 2018 in that Porsche Carrera. Go your pouch. Racks in a quarter ounce.
Giving you all you want and more, giving you every piece of me that I want never can afford. I just want you to love for
Kadıköy'den aldığım resimleri yerleştiriyoruz. Yatak odama bunu yapıştırdım. Barbie'lerin üstüne bunu, aynamın yanına bunu koydum. Tuvalete bunu <laughs> koydum. Bunu da ışığın yanına koydum ve dış kapıya da bunu koydum.
Nereye, nereden nereye, nereden nereye, nerede Türkiye?
Sadece birkaç saat sonra bu toy box'ların hepsini açmış olacağım. Muhteşem.